Merdan Yanardağ'ın açıklamasının bir talihsizlik olduğunu düşünüyorum. Ya bence maksadını aşan gereksiz bir ifade kullanmış. Aslında konuşmanın tamamını dinleyince kendisi de fark ediyor o anda durumu. Toparlamaya da çalışıyor ama maalesef işte söz ağızdan çıkmış oluyor. Herhangi bir topluluğun haini çoktur gibi işte böylesine şuursuz bir açıklamayı bilerek yapmayacağını düşünüyorum. O yüzden iyi niyetine inanıyorum. Merdan Yanardağ'ın o bazı ideolojik muhafazakarlıklarını ve kalıplarını ben de zaman zaman eleştiririm ama bilerek ve isteyerek nefret suçu işleyeceğini asla düşünmem. En azından bu konuşmada o yok. Onu çok net söyleyebilirim. Bir gün böyle bir şey yaparsa o zaman elbette ayrıca onun da karşısında dururuz. Fikri Sağlar'ın açıklamasının da maksadını büyük oranda aştığını ama çok da iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Yani açıkçası ben şaşırdım ve üzüldüm. Böyle toy ve şuursuz bir açıklamayı yapmasını hiç benim aklım almıyor. Orhan Bursalı'nın tweet'i ise tam anlamıyla facia. Yani bir gram bile iyi niyet barındırmayan ve troll bir zihniyetle, düşmanca bir propaganda alanı oluşturma amacıyla yapılmış bir hamle bana göre. Alevilerin üzerine öfkeyi, tepkiyi çekmek, işte orada toplamaya çalışmak neyin nesidir Allah aşkına? Nasıl bir anlayış bu böyle? Ha böyle aydın bakış olur mu? Yazık yani.